Bu videoda Mayıs ayı için takibimde olan altcoin'leri sizinle paylaşacağım. Özellikle geçtiğimiz günlerde A B D'den gelen tarım dışı istihdam verisinin güzel gelmesiyle birlikte Bitcoin'de ve altcoin'lerde güzel hareketler görmeye başlıyoruz. Açıkçası yakın zamanda Bitcoin'de ve altcoin'lerde bir düşüş beklemiyoruz. Bu yüzden bu dönemde de güzel alımlar yapmaya çalışıyoruz. Ben de bu videoda dediğim gibi Mayıs ayı için takibimde olan ve alım için beklediğim kripto paraları sizlerle paylaşacağım. Eğer kanala abone olup videoya da bir beğeni bıraktıysanız hemen hızlı bir şekilde videomuza başlayabiliriz. Tekrardan selamlar, ben Metin Enes Çelik, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Mayıs ayı için belirlediğim altcoin'leri sizinle paylaşacağım. Mayıs ayı altcoin sepetimi sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi şu an için bu kripto paralarda uygun seviyeleri bekliyorum. Bu seviyelerden bulduğum takdirde e, cüzdanıma bu coinleri eklemeye çalışacağım arkadaşlar. Zaten bunlardan birçoğu cüzdanımda yer alıyor. Ancak adet arttırmak için bir yola gittiğimi söyleyebilirim. Elbette cüzdanımda hiç bulunmayanlar da var arasında. Şimdi ilk kripto paraya geçecek olursak Wormhole yeni piyasaya çıkmış bir proje. W kısaltması ile birlikte kripto para borsalarında bulabiliyoruz. Yeni piyasaya çıkmış olmasına rağmen gerçekten çok ciddi bir e, yatırımcı kitlesine ulaştığını ve ciddi bir market cap değerine ulaştığını görebiliyoruz. Airdrop'la birlikte adını duyurdu ve bunun dışında kötü bir dönemde aslında piyasaya girmiş olmasına rağmen fiyatında güçlü durduğunu ve güzel hareketler de yapabildiğini bizlere gösterdi. Bu yüzden bence kesinlikle Wormhole'a dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten potansiyeli yüksek olabilecek bir altcoin olarak karşımıza çıkıyor. Wormhole çok zincirli uygulamaları ve köprüleri güçlendiren bir birlikte çalışma platformu olarak geçiyor. Geliştiricilerin likiditeye ve önde gelen blok zincir ağları üzerindeki kullanıcılara erişmesini sağlıyor ve böylece DeFi, N F T'ler, yönetişim gibi kullanım durumlarını mümkün kılıyor. Wormhole'a baktığımız zaman şu anda bir virgül iki milyar dolarlık bir market cap değerine sahip ve şu anda CoinMarketCap verilerine göre de yetmiş ikinci sırada yer alıyor. Ayrıca sıfır nokta altmış yedi dolardan da işlem gördüğünü görebiliyoruz. Şu anda on milyarlık bir toplam token arzı olduğunu görüyoruz ve bunun bir virgül sekiz milyarlık bir kısmının dolaşımda olduğunu da görüyoruz. Airdrop da söz konusu oldu ve bu aşamada da aslında piyasada adını daha fazla duyurduğunu söyleyebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde A T H'ına bakacak olursak A T H'ını üç Nisan'da bir ay öncesi gerçekleştirdi bir nokta altmış bir dolarla ve şu anda bu değerinden de yüzde elli yedi yüzde elli sekiz civarında geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalara baktığımız zaman Binance borsasında listeli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Binance borsasından bu kripto parayı satın alabilirsiniz. Ayrıca Bybit, O K X ve Gate nokta i o borsalarında da yine listeli olduğunu görüyoruz. Tüm bu borsalarında komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamalar kısmında yer alıyor. Oralardan borsalara kayıt olarak ömür boyu geçerli komisyon indirimine de sahip olabilirsiniz. Gelelim Mayıs ayı için yer verdiğim ikinci kripto paraya. İkinci kripto para da Akash, bir DePIN projesi olarak karşımıza çıkıyor.
Yine oldukça potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca yapay zeka ile de bağlantısı var. Bu yüzden de dikkat edilmesi gereken bir kripto para olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Akash'ı da A K T kısaltması ile birlikte borsalarda bulabiliyoruz. Şu anda beş nokta sıfır iki dolardan işlem görüyor. Dediğim gibi DePIN projeleri açıkçası bana sorarsanız oldukça değerli. Akash da en iyi DePIN projelerinden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor. Zaten neden seçtiğimi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle kısaca bir proje neymiş ona değinelim. Akash topluluğun kullanımına sunulan bizlerin bilgi işlem kaynaklarını güvenli ve verimli bir şekilde alıp satmamızı sağlıyor. Akash ile kendi bulutumuza sahip olabiliyoruz. Kendi bulut altyapımızı oluşturup kullanmadığımız bulut kaynaklarımızı da başkalarına satabiliyoruz. Aynı zamanda da tabii ki başkalarından bulut kaynakları satın alabiliyoruz. Akash'ın market cap değerine baktığımız zaman bir virgül bir milyar dolarlık bir market cap değerine sahip olduğunu görüyoruz. Akash'ın da maksimum token arzının şu anda yüzde altmışlık bir kısmının dolaşımda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. A T H'ını hemen şöyle göstereyim sizlere. A T H'ını üç yıl öncesi gerçekleştirdi. sekiz nokta sıfır sekiz dolarla. Bu değerinden yüzde otuz yedi yüzde otuz sekiz civarında geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalar kısmı oldukça önemli. Gördüğünüz gibi listeli olduğu borsaların arasında Binance yok ancak Coinbase var. Coinbase'de listeli olması bir kripto paranın oldukça önemli. Coinbase'de listelenmek gerçekten kolay bir şey değil ve Binance'de listeli olmaması dolayısıyla bence ciddi bir potansiyel barındırıyor yine bu kripto para. Çünkü bu tarz kripto paralar Binance borsasında listelendikleri takdirde de gerçekten fiyatlarında ciddi yükselişler yapabiliyorlar. Ayrıca zaten market cap değeri ve sıralaması dolayısıyla da önemli bir kripto para olduğu için ilerleyen zamanlarda da Binance borsasında bir listelemesi gerçekleşebilir. Ayrıca bu kripto parayı Gate nokta i o borsasından satın alabilirsiniz. Gate nokta i o borsasıyla da çok güzel bir airdrop etkinliği düzenliyoruz arkadaşlar. Onu da hemen ekrana bırakıyorum. Açıklamalar kısmındaki benim linkimden, sadece benim referans linkimden kayıt olduğunuz takdirde çok basit görevleri yerine getirerek yirmi dolar kazanabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı çok kısaca anlatıyorum. Açıklamalar kısmında benim komisyon indirimli linkim var. Ondan kayıt olmanız gerekiyor çünkü benim takipçilerime özel bir etkinlik. Oradan kayıt oldunuz, kimlik doğrulaması yaptınız. Sonrasında borsaya yüz dolar yatırıp bir işlem açtığınız takdirde çekilebilir yirmi dolarlık çok güzel bir ödül kazanabiliyorsunuz. Eğer hesabınız varsa da farklı bir mail ve cep telefonu numarası ile birlikte ehliyetle kimlik doğrulaması gerçekleştirip aynı adımları yerine getirerek de bu airdrop'tan ödül kazanmaya hak kazanabiliyorsunuz. Detaylar açıklamalar kısmında yer alıyor. Onu da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Akash da bence önemli bir altcoin olarak karşımıza çıkıyor. DePIN alanında önemli bir altcoin bana sorarsanız. Gelelim Mayıs ayı için belirlediğim bir diğer kripto paraya. Bu kripto parada Ondo. Ondo ismiyle birlikte yine borsalarda bulabiliyoruz. sıfır nokta seksen dört dolardan şu anda işlem gördüğünü görüyoruz. bir virgül bir milyar dolarlık bir market cap değerine sahip olduğunu görüyoruz ve yetmiş altıncı sırada yer alıyor şu anda. Ondo'da önemli bir R W A projesi olarak bizlerin karşısına çıkıyor. BlackRock'ın yatırım yaptığı bir R W A projesi ve bunun dışında da hem Coinbase'de listeli ve ayrıca Coinbase'in desteklediği bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Bu açıdan da oldukça değerli olduğunu düşünüyorum. Ondo'yu çok kısaca merkeziyetsiz bir yatırım bankası olarak tanımlayabiliriz. Ondo'da A T H'ını bundan yaklaşık olarak bir ay öncesi gerçekleştirdi. otuz bir Mart'ta ve bu değerinden yüzde on dokuz geride bulunuyor. bir nokta sıfır beş ile A T H'ına ulaşmış. Listeli olduğu borsalar yine Coinbase'de görebiliyoruz ancak Binance'de göremiyoruz. Akash için ne söylediysem aynı şeyler Ondo için de geçerli arkadaşlar. Yine Gate nokta i o borsasından da e, bu kripto parayı satın alabilirsiniz dediğim gibi. Gelelim sepette yer verdiğim bir diğer kripto paraya, bir diğeri Soil arkadaşlar. Soil'i ben çok uzun zaman öncesi sizlerle paylaşmıştım ve beş x civarı bir para kazanmıştık. Soil'den gerçekten çok potansiyelli bir R W A projesi olarak karşımıza çıkıyor. Elbette sonrasında piyasanın düşüşüyle birlikte Soil'de de bir gerileme gördük ama zaten o zamana kadar çok güzel bir kazanç elde etmiştik ve kar elde etmiştik. Bu tarz alımlarımı da her zaman YouTube'da paylaşmam mümkün olmuyor. Video çekmek, editlemek, kapak yapmak zaman alabiliyor. Bu yüzden alımları ilk olarak Telegram kanalında paylaşabiliyorum. Telegram kanalımın da linki açıklamalar kısmında yer alıyor. Tamamen ücretsiz bir Telegram kanalı zaten. Katılmanızı sizin için tavsiye ederim. Soil'e baktığımız zaman da yedi virgül üç milyon dolarlık bir market cap değerine sahip. Diğerlerine göre nispeten, e, küçük bir market cap değerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Gem diyebileceğimiz bir altcoin aslında. bin yüz doksan sekizinci sırada yer alıyor CoinMarketCap verilerine göre. Dolaşımdaki arzımıza baktığımız zaman yüzde üç virgül kırk dörtlük bir kısmının dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. A T H'ına bakacak olursak A T H'ını bu dediğim dönemde bir ay öncesi yaklaşık olarak dört dolarla gerçekleştirdi. Bu değerinden yüzde kırk altı geride bulunuyor. Şu anda listeli olduğu borsalarda da yine Gate nokta i o'da listeli olduğunu ve M X C borsasında listeli olduğunu görüyoruz. Komisyon indirimli linkler dediğim gibi açıklama kısmında bulunuyor. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir hatırlatma için bölüyorum. Videoları izleyenlerin çok büyük bir kesimi kanala abone değil. Kanala abone olup bildirim zilini açarak hem bana destek olabilir hem de videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında gelecek günlerde ne tarz videolar görmek istiyorsunuz onları da belirtebilirsiniz. Hadi videomuza devam edelim. Sepette bir yapay zeka coin'ine yer vermesem olmazdı. Bu yüzden bir yapay zeka coin'i de eklemek istedim. Bu yapay zeka coin'i de Layer A I, L A I kısaltması ile birlikte borsalarda bulabiliyoruz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır kırk dolardan işlem görüyor şu anda. Açıkçası market cap değeri büyük altcoin'lere, yapay zeka coin'lerine yer vermek yerine biraz daha market cap'i küçük bir altcoin'e yer vermek istedim. Çünkü dün paylaştığım videoda zaten Binance'de listeli olan kripto paralardan seçimler yapmıştım. Orada nispeten market cap'i büyük kripto paralar yer alıyor. Ben çok fazla risk almak istemiyorum. Az kazanayım gerekirse ama öz kazanayım, garanti kazanayım diyorsanız bu videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam projelere orada yer verdim. Bu videodaysa biraz daha nispeten market cap değerleri küçük, patlama olasılıkları, yükseliş olasılıkları, yani olası bir yükselişte bizlere onlarca X kazandırabilecek kripto paralara yer veriyorum. O videoda daha çok market cap değeri büyük, garanti kazandıracak kripto paralara yer verdim. Bu kripto paralar evet bizlere çok fazla para kazandırabilirler ama çok ciddi meblağlarla yatırım yapmak yerine ufak meblağlarla yatırım yapmak, farklı coinlere parayı dağıtmak daha değerli oluyor. Çünkü zaten yükseliş geldiği takdirde çok ciddi paralar kazandırabiliyorlar. Nasıl ki yukarı çok sert hareketler yapabiliyorlar, benzer şekilde düşüşleri de çok sert olabiliyor. Burada da kısa bir hatırlatma, uyarı geçmiş olalım. Yine yedi nokta üç milyon dolarlık bir market cap değerine sahip olduğunu görüyoruz. iki bin beş yüzüncü sırada yer alıyor şu anda CoinMarketCap'te. A T H'ine bakacak olursak A T H'ini bir yıl öncesi gerçekleştirdi sıfır nokta on dört dolarla ve bu değerinden yüzde yetmiş iki geride bulunuyor. Yine Gate nokta i o borsasında ve M X'de listeli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gelelim sepetteki son kripto paraya. Bir de meme coin'e yer vermek istedim. Yine yakın zamanda piyasaya çıkmış ve son dönemde çok ciddi hareketler yapmış, adından sıkça söz ettirmiş bir meme coin'e gelelim. Bu meme coin W I F arkadaşlar, son dönemde gerçekten çok fazla konuşuluyor. W I F kısaltmasıyla birlikte borsalarda bulabiliyoruz. Gerçekten yeni bir proje olmasına rağmen, yeni bir meme coin olmasına rağmen adından çok söz ettiriyor. Ciddi yükselişler yapabilir gibi geliyor bana. Evet, A T H'ını yeni gerçekleştirdi. Hemen bakacak olursak bir ay öncesi A T H'ını gerçekleştirdi ama A T H tazelemesi de çok muhtemel geliyor bana. Çünkü biliyorsunuz meme coinler çok sert hareketler yapabiliyorlar, çok sert yükselişler yapabiliyorlar. Elbette çok risk almadan ufak yatırım yapmak lazım ama bir yerde de bu meme coinlere dikkat etmek gerekiyor. Çok ciddi paralar kazandırabiliyorlar. üç virgül iki milyar dolarlık bir market cap değerine sahip ve otuz altıncı sırada yer alıyor şu anda. A T H'ini zaten söyledik. Listeli olduğu borsalarda da Binance'i ve Gate nokta i o'yu görüyoruz. Eğer isterseniz bu borsalardan da W I F'i satın alabilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası W I F ile ilgili çok zaten anlatabileceğim bir şey yok. Piyasaya yeni çıktı. Çok ciddi hareketler yapabilir. Çok adını duyurduğu için, topluluk çok önemli olduğu için meme coinlerde W I F'e dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bir projesi olmadığı için zaten çok da anlatabileceğim bir şey yok. Ama emin olun bu tarz meme coinler çok sert hareketler yapabiliyorlar. Ufak meblağlarla ben cüzdanıma eklemeye çalışacağım W I F'de. Benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Tüm içeriklerden haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca gelecek videolarda ne tarz videolar görmek istiyorsunuz, onları da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.